Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü rotamız Çengelköy, Çınaraltı. Gerçi bir kere daha videosunu yapmıştık. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela Çengelköy'e geldiğinizde Çınaraltı işletmesini, tarihi Çınaraltı işletmesi, Çınarımızı da gösterelim şöyle. Daha önceki videolarımızı seyredenler bilir zaten. Geldiğimizde arkadaşlar dışarıdan şöyle yiyecek getirebiliyoruz. Burada içecek yasak. Sadece dışarıdan böyle yiyeceğimizi de getiriyoruz. Çengelköy'ümüzün de reklamını yapalım. Peynirci Mehmet abimizin. Sonrasında geliyoruz. Tam böyle Boğaz'ın karşısında. Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür
Teşekkür ederiz. Emektarımız bizim. Çengelköy Aile Çay Bahçesi'nde, Çınaraltı'da. Hoş bulduk. Ben bir büyük şey alayım. Duble çay alayım.
Tabii.
Arkadaşlar burada duble çay şey gelir. Gerçekten duble gelir yani. Bildiğiniz duble gelir. İşte burası da arkadaşlar Çengelköy'e geldiğimizde tam Boğaz'ın ortalı mı desek şöyle işte tam ortalı şöyle. Hemen deniz yanı başımızda. Bugünkü rotamız burası arkadaşlar. Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi canınız ne istiyor mesela? Şöyle çekelim. Şöyle duralım. Canımız ne istiyor? Dışarıdan mesela kokoreç istiyor değil mi? Evet. Kokoreç istiyorsa kokorecini getirebilir. Kokorecinizi getirip ne yapabiliyorsunuz burada? Yiyebiliyorsunuz. Daha sonra ailenizle birlikte özellikle cumartesi pazar evden pişirmiş olduğunuz börekler, çörekler her ne varsa içecek hariç burada gelip yiyebiliyorsunuz yine. Çengelköy arkadaşlar Bizans Batı Roma'dan kalma. Krallar buraya işte o zamanki dönemin kralları aslında buraya Sofya ismini koymuşlar. Yani burada Batı Roma'nın ve ta Osmanlı'ya kadar da zaten süre gelen burası avlak yeri olmuş. Daha sonra işte teşekkür ederim. Arkadaşlar duble çayımız da geldi zaten. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi bu duble çay tam Boğaz'ın karşısında. Sonrasında arkadaşlar ben biraz şöyle çevireyim de bir de beni de görün.
Evet, sonrasında da avlak yeri demiştik. Zerzevatlar işte domates, patlıcan, biber ne ekersen, ne ekersen yetişiyormuş burada. Öyle bir nam var. Zaten eskiden bundan yaklaşık şöyle söyleyeyim 150 yıl önce filan, hatta o kadar da geri gitmeyelim, bir 60 yıl kadar filan da burada sevgili değer verdiğimiz abimiz var bizim. Kendisi Batı Romalıdır. Buranın Çengelköylüsüdür. Yedi göbek Çengelköylüdür. Tanas abiyle konuşurken Tanas Kiryako, buradan da selamlar ediyoruz. Tanas abi merhabalar, iyi ki varsın abi. Muhabbet ederken videolarımızda da göreceksiniz zaten. Burası hep bostan, işte kıvırcık, domates falan filan yetişen bir yer. Zemin arkadaşlar tahta olduğu için zeminde biraz sallanıyor. Kusura bakmayın, ara ara zeminde sallantı olduğu için ekran bir yukarı bir aşağı iniyor. Taner abiyle muhabbet ederken burada birçok bostanın olduğunu ve kendilerinin bostan tarlasının olduğu yerleri falan da gösterdi bana. Yukarıda ayazmalar var hemen Çengelköy'ün üst tarafında filan. Çengelköylüler bilir. Rotamız bugün burası oldu. Peynirci Mehmet'ten de yine Çengelköy'ümüzün reklamını yapalım. Peynirci Mehmet abiden de ne yaptık? Yiyeceğimizi aldık arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. İçini de göstereyim. Şöyle. Yiyeceğimizi aldık. Burada şimdi yiyeceğiz. Bugünkü rotamız Çengelköy oldu. Yani bizim semtimiz oldu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni yapın, abone olup paylaşım yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.